Buyur abla.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sahibi.
Burada içeride.
Başla.
Aslen Manisalı olup Bozkurt mahallemizde ikamet etmiş olan, şu anda Bursa'da olan iş adamı bize ulaştı. Yardıma muhtaç 10 ailenin bakkala olan borçlarını kapattı. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bu tür hayırseverlerin eksik olmamasını Allah'tan dua ediyoruz. Allah'a kendisine binler kere razı olsun. Binler kere şükürler olsun. Rabbimden bunu diliyorum. Allah dedik ya, binler kere şükür.